Ne yapıyorsun kızım şimdi?
Çadır.
Çadır. Tamam.
Baba ama önce yaptığı koymamız lazım.
Önce yastığı koymamız lazım. Koy o zaman bakalım.
Tamam. Onu önce böyle koyuyoruz. Tak koyuyoruz. Bir dakika.
Tamam.
Kızım bir dakika konuşma, bir dakika.
Tamam, sustum, seni bekliyorum. Kardeşin de oradan sana bakıyor.
Ya bir dakika, bir dakika. Ya bir dakika.
Tamam, seni bekliyoruz hadi. Bu çadırın neyi?
Uçadığında büyük parçası.
Tamam.
Baba çok ağırmış, taşıyamıyor.
Tamam, onu da oraya koydun.
Baba çok ağırmış, taşıyamıyor.
Tamam. Bu da burada kalsın o zaman. Tamam.
Şimdi azıcık koymamız lazım.
Tamam.
Bunu da baba tarafa koyalım bakalım.
Tamam.
Baba, baba.
Efendim?
Üstünde oldu söyleyeyim mi? Öyle güzel olur.
Ne yapalım?
O dün de orta o ondan sonra orayı da yaptık diyelim.
Tamam. Üstüne de örtü serelim. Tamam, sen parçalarını tamamla, ben örtü sereyim o zaman.
Tamam, ben parça tamamlıyorum. Ben o baba yaptığı koymuyorum.
Efendim?
Büyük yaptığı koyacağım.
Büyük yastık mı? Tamam, koy o zaman.
Baba!
Efendim?
Oğlum bir tane daha araba kalmış.
Tamam, onu da getir.
Pembe arabayı.
Pembiş araba mı?
Hı hı.
Tamam, getir.
Ama o düşüyor.
Getir, çek getir. Hı, düşmedi, hadi. Arabayı da koy.
Baba.
Hı, o da orada kalsın. Tamam, çok güzel.
Baba tam onu orta say.
Tamam, ben de örtü sereyim. Ben de örtü sereyim annesi. Tut Armiş'i.
Baba orada bir tane daha araba kalmış.
Tamam.
Orada değil değil. Burada. Şuraya bakalım.
Armin'in çadırı burası. Çık oradan şimdi sen.
Baba.
Efendim.
Bir, bir orası sarman lazım.
Oraya da sereceğim. Oraya da sereceğim. Tamam. Bunu da buraya sereceğiz.
Baba hayal oldu.
Ne oldu?
Hayal tertemiz.
Bir daha söyle, anlamadım.
Hayal tertemiz oldu.
Her yer tertemiz oldu.
Tamamladım.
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 Çadırın hazır. Yastığını da koy bakalım oraya. Yastığını da koy.
Oyu oturuyor, oturuyor, oturuyorum.
Bunu da bunun içine mi koyuyoruz?
Baba ondan sonra
Bu da kucağında kalsın, değil mi?
baba hayır. Bu ayaklarında şurada yapıyorum.
Tamam. Yastığını da koy şimdi çadırına.
Ben oy.
Burada bak yastığı.
Baba ayağını çek.
Ayağımı çekeyim. Cama çektim.
Sen buraya ayağını koyma. Ben buraya ayaklık koyacağım dedim. Bir daha yaptığımın ayağını ayağını koyma. Ben oraya ayaklık koyacağım.
Tamam.
Ay buraya koymayacaktım.
Hadi koy bakalım yastığını şimdi.
Ah baba düzeltmem için şöyle.
Tamam, yardım edeyim mi sana?
Hı hı.
Tamam, bırak orayı bana. Sen yastığını al eline, bana bırak orayı. Bırak. Yastığını al eline kızım şimdi. Dur. He. Koyduk. Tamam. Gir şimdi çadırına bakalım. Gir çadırına şimdi.
Ama orada bahçede aç.
Tamam. Gir çadırına.
Ah. Sen orada arabalı kal. Ah ama. Bu şöyle duymuş. Baba bana orada bahçede aç.
Tamam. Tamam.
Baba.
Şöyle düzeltelim. Tamam.
Baba şunu açamıyorum.
Tamam. Şimdi tamam kızım.
Ay açamıyorum şunu yapacağım.
Böyle mi? Üstünü mü örteceğiz bunu? Tamam. Yat sen, ben örteyim üstünü hadi. Çoraplarını çıkarma. Sonra çıkartırız.
Ama başım ağrıdı.
Başını ağrı. Tamam, çıkart hadi. Çıkart. Onu da çıkart. Gel bakalım. Yat şimdi.
Baba buraya onu da saymıştım ama.
Tamam, şimdi böyle oldu mu?
Hı hı.
Tamam.
Şimdi bana orada bahçede aç.
Tamam. Çadırımızı yaptık. Burası Armin Duru'nun çadırı.
Evet.
Tamam. Hadi.
Baba, baba şunu say benim. Bunu da sayman lazım.
Ne?
Bunu da say.
Onu da sereyim. O senin yanında dursun. Seni kapatsın burayı. Tamam. Hadi yat bakalım. Oldu mu?
Evet oldu oldu.
Alkış.
Baba oda gibi oldu. Ev gibi oldu.
O zaman bir alkış yap. Tamam.